O binayı çökertiyorlar. Aile sonsuzluğun sahibi, bütün kainatı ve insanlığı yoktan var eden Allah'ın koyduğu kanunlara göre kurulursa sağlam ve dayanıklı olur. Allah Azze ve Celle'nin koyduğu kurallara, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği şekilde eğer aile kurulursa o aile sağlam olur, dayanıklı olur. Değerli kardeşlerim, aile olabilmenin ön şartı neydi? Evlilik, yani nikah akdidir. Nikah akdi olmadan aile olunmaz. Ailenin en temel öğeleri kimdir? Erkek ve kadındır. En başta kimden başlar aile? Erkek ve kadından başlar. Çocuklar onlardan dünyaya gelir. İnsan neslinin devamı, nesebin, neslin korunması, toplumda meydana gelen ve toplumun temel taşı olan ailenin korunması ancak meşru bir evlilikle mümkün olur. Meşru nikah olmadan dedik meydana gelen birlikteliklere aile diyemiyoruz. Aile anlamına gelmez. Bütün dinlere baktığımızda İslam dışında, bütün dinlere baktığımızda bir çeşit nikah merasimi vardır. Bütün dinlerde. Şu anda işte Yunanistan'dan seçilen bir başbakan var değil mi? Neydi ismi? Çip, Çipraş mı? Çipraş mı? O bugün izledim. on yıldır nikahsız yaşıyor eşiyle. Eşim de diyor. Nikahsız yaşıyor, çocukları var. Ateist biri. Bütün dinlerde nikah var ama o ateist olduğu için nikah kıymıyor. Dinlere inanmadığı için. <clears throat> Evet değerli kardeşlerim, dinimiz İslam iffetsizlik sayılan zina, fuhuş ve her türlü gayri meşru ilişkiyi haram saymış ve en ağır müeyyideyi koymuştur zina için. Recim olayını koymuştur. Allah Azze ve Celle ne diyor? وَلَا تَقْرَبُوا الزَّانِي كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Zina edin demiyor. Zina etmeyin de demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Bırakın yapmayı. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur diyerek zina yapmayın yerine zinaya götürecek olan bütün yolları da en baştan kapatıyor İslam dini. Onun için zinaya yaklaşmayın diyor Allah Azze ve Celle. İslam dini aile yuvasını sağlam temellere oturtmak, faziletli nesiller yetiştirmek, insan neslinin devamını sağlamak, nes <clears throat> Nesebi muhafaza etmek için meşru ölçüler içerisinde nikahı meşru kılmıştır diyoruz. Nitekim yine Allah Azze ve Celle Nahl suresinde ne diyor? Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvacen ve ceale lekum min ezvacikum beyne hafadeten ve razakakum mine't-tayyibati efe bil batili yu'minuna ve bi ni'metillahi hum yekfurun. Allah size kendinizden eşler var eder. Eşlerinizden de oğullar ve torunlar var eder. Size tertemiz şeyleri rızık verir. Öyleyken batıla inanıyorlar ve Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Bu ayette Allah'ın bize vermiş olduğu nimetler, en kıymetli nimet eşler ve çocuklardan bahsediyor. Siz bunu inkar mı ediyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Yani bir şeyin şükrünü verirken kendi cinsinden şükür demeliyiz. Dilimizle Ya Rabbi şükür şükür deyip de şu bedenin şükrünü ifade edemeyiz. Bedenin şükrünü nasıl ifade edeceğiz? Allah'a ibadet ederek. Malın şükrünü nasıl ifade edeceğiz? Zekatı, sadakasını vererek. Eşimizin şükrünü, çocuklarımızın şükrünü nasıl eda edeceğiz? Onlara İslam'ı, Kur'an'ı, Allah'ı ve Resulullah'ı tanıtarak onların şükrünü eda edeceğiz. Yoksa Ya Rabbi şükür, Ya Rabbi şükür, günde bin defa şükür. Cepten çıkmadıktan sonra bin kere şükür olsun. Her şükür, her nimetin cinsinden olur aziz kardeşlerim. Yine Nur suresinde Allah Azze ve Celle وَاَنْكِحُوا الْاَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ اِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِيهِمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللّٰهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Aranızdaki bekarları kölelerinizden ve cariyeleriniz ile evlendirin diyor Allah Azze ve Celle. Aranızdaki bekarları kölelerinizden ve cariyelerinizden elverişli olanlarla evlendirin. Eğer bunlar fakir iseler, eğer bunlar fakir iseler Allah'ın lütfu geniştir, dilerse onları zenginleştirir. Allah lütfu geniş olan ve her şeyi bilendir. Güzel bir ayet var. Bizler okuruz değil mi virdimizde, akşam namazında? قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ. Nedir manası? De ki, mülkün sahibi olan Allah'ım, dilediğine mülkü verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ. Dilediğini aziz kılarsın, dilediğini de zelil kılarsın. بِيَدِكَ الْخَيْرُ, hayır senin elindedir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter. Allah zengin olandır. Dilediğine verir lütfundan.
Dilediğinde fakir kılar. Zengin diye evlendiririz kızımızı, oğlumuzu ya da bir eş alırız zengin diye. Allah tepe taklak götürür, yuvarlanır gider. <clears throat> Mutluluğu parada arayanlar, mutluluğu mevkide arayanlar, mutluluğu makamda arayanlar hep kaybedenlerdir. Çünkü gün gelecek onların hepsi elimizden çıkacaktır. Bu dünyada olmasa da ölümden sonra bir şey kalmıyor bize. Yine başka bir ayette Rabbimiz, andolsun senden önce peygamberler gönderdik ve onlara da eşler ve çocuklar verdik. Yani bütün peygamberler evlenmişler ve çocuk sahibi olmuşlardır. Bu ayetten anladığımıza göre, çünkü nebiler bizler için nedir? Usve-i hasene. Özellikle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim için güzel bir örnektir. Resuller insan oğluna örnek olarak, insan olarak gönderilmiştir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, dört şey vardır. Bunlar geçmiş peygamberlerin sünnetlerindendir. Bunlar nedir? Haya, koku sürünme, evlenme ve misvak kullanma bütün peygamberlerin ortak özelliğidir. Hazreti Ayşe validemizin naklettiği bir hadiste de yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. En nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni fetezevvecu diye buyuruyor. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Çok ağır bir ifade. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir, evleniniz. Çünkü ben kıyamet gününde diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuz ile övüneceğim. Kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin, evlenme gücü bulamayanlar da oruç tutsun. Çünkü oruç insanı harama karşı korur. Harama karşı bir kalkandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine başka bir hadiste nikah ile ilgili ne diyor Efendimiz? Kul evlendiği zaman dinin yarısını tamamlamış olur. Dinin yarısını tamamlamış olur. İfade net. Kişi evlendiği zaman dinin yarısını tamamlamış olur. Artık geri kalan yarısını da Allah'a karşı gelmekten sakınsın diyor Allah Azze ve Celle. Yine saliha kadını, iyi bir eşi, saliha bir eşi dünyanın en güzel nimeti sayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Ed-dünya meta'un. Dünya meta'dır. Dünya metaı var. Ve meta'ihel mer'atus saliha. Dünya metadır. Bir geçim kaynağıdır. Şu geçim dünyasının en güzel nimeti de saliha kadındır diyor Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Yine bir hadis daha verelim, aktaralım sizlere. Mümin Allah korkusundan ve ona itaatten sonra saliha bir kadından yararlandığı kadar hiçbir şeyden yararlanmamıştır. Allah korkusu ve Allah'a itaatten sonra hiçbir kadından yararlandığı kadar dünyada hiçbir şeyden yararlanmamıştır. Çünkü ona emretse sözünü dinler. Yüzüne baksa kendisini mesrur kılar, sevindirir. Üzerine yemin etse yeminini doğru çıkarır. Saliha bir kadından bahsediyoruz. <clears throat> Üzerine yemin etse yeminini doğru çıkarır. Başka tarafa gider ise kendisinin gıyabında namusunu ve malını korur diyor saliha bir kadın için Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Tabi değerli kardeşler, bu neyden başlıyor? Bizler evlatlarımızı salih ve saliha olarak yetiştirmek zorundayız. Birinci şart odur. Maalesef günümüz mal dünyası olmuş, maddi dünya olmuş. Her şeyi maddiyatta arıyoruz. Kızımızı gelin ederken şunu al, bunu al diye karşı tarafı boğuyoruz maalesef. Ya da oğlumuzu evlendirirken zengin bir yerden almaya bakıyoruz. Bunlar yanlış olaylardır. Efendimizin yine gelecek ileride hadisi saliha olan eş seçeceğiz çocuklarımız için. Allah dedik ya, inanıyoruz elhamdülillah. İman etmişiz Kur'an'a. Kur'an'daki bütün ayetlere de iman etmişiz. Az önce okuduğum ayet neydi? Allah dilerse zengin kılar. Dilerse de fakir kılar. Ev, evliliğin önüne koyduğumuz engeller var. İşte az önce bahsettiğim engeller var. Nedir bu engeller? Mutlu bir evliliğin ve huzurlu bir ailenin kurulması için evliliğin yani ailenin kurulması için işini zorlaştırmak yerine kolaylaştırmamız gerekir. Genç yaşta bekar insanların çokluğu, düzen ve çevrenin haramlara bulanması, haram işlemenin kolay olduğu bir dünyada yaşıyoruz değil mi? Genç yaşta bir nüfusumuz bekar geziyor. Okul okuyor, iş sahibi olacak, şu olacak, bu olacak. Kız olsun, erkek olsun. Düzen ve çevrenin haramlarla süslenmesi, haramlar her taraftan süslenmiş, her tarafımızı kuşatmış, insanoğluna cazip geliyor. Ve haram işlemenin kolay olduğu bir zamanda yaşıyoruz.
Haram işlemenin kolaylaşması çeşitli ahlaksızlıkların yayılmasına, maddi ve manevi nice hastalıkların artmasına neden olmaktadır. İşte bu yüzden bizler elhamdülillah başlık parası çok yerden kalktı. Daha var, devam eden yerler var da. Başlık parası ya da bir ev dolusu gereksiz eşya talep ediyoruz. Evlerimiz maalesef kabire dönüyor eşyalarla. Evlerimiz sade olmalı. Evlerimizde çünkü müminin evinde melekler olur değil mi? Müminin evi sade olmalı, meleklerin girdiği evler olmalı. Yani bir dolusu eşya yapıyoruz, oturacak yer bulamıyoruz eve girdiğimizde. Hepimizde var bu hastalık maalesef. Birçok gereksiz eşyayı aldırıyoruz, ondan sonra da kırıp çöpe atıyoruz. Bu sefer bitti, yenisini al. Bitti, yenisini al. Ondan sonra hep maddiyat, hep maddiyat, hep maddiyat. <clears throat> Evet, milyarlarla ifade edilen düğün ve eğlence masrafları gibi dinimizin reddettiği israf ve gereksiz harcamalar gençlerin evlenmesine maalesef engel teşekkül ediyor. Büyük bir meblağ çıkıyor, evlenmek insan üzerinde büyük bir yük oluşuyor maalesef değerli kardeşlerim. Dinimiz de bu tür işleri kınıyor, yasaklıyor bizler için. Değerli kardeşlerim, bizler dedik ki az önce çocuklarımızı yetiştirirken İslam'a, Kur'an'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği bir şekilde çocuklarımızı yetiştirmek zorundayız. Bu yükümlülüğümüz var. Çünkü eşimiz bize bir emanettir. Çocuklarımız bize bir emanettir. Bu beden bize bir emanettir. Allah, yani bu emanetin sahibi verdiği emanetten bizi hesaba çekecektir. Bunun kurtuluşu yoktur. Sana verdiğim bedeni nerede harcadın? Sana verdiğim evladı hangi uğurda heba ettin ya da hangi değerleri kazandırdın diye bize Allah Azze ve Celle soracaktır. Günümüzde üzülerek şahit oluyoruz ki özellikle kadınlarımız arasında ne diyor? Kızını gelin ederken fakir birisi ise diyor, kızım biz senin iyiliğini düşünüyoruz, buna varma, onunla evlenme. Çünkü rahat edemezsin. Rahatlığı maddiyatta görenler rahat edemez. Çünkü Peygamber Efendimiz'in ifadesiyle bir vadi dolusu altın olsa bir tane daha ister. İkincisini alsa üçüncüsünü ister. İnsanın gözü doymaz. Ya da ben çok çektim, sen çekme.
İnsanın çekeceği sıkıntılar varsa bu dünyada çekecektir. Müminin özelliği nedir? Efendimizin ifadesiyle yine mümin bir nimete kavuşur ise şükreder, hamd eder, bu onun için bir hayır olur. Müminin başına bir felaket gelir ise sabreder, yine de bu onun için bir hayır olur. Bizim çektiğimiz sıkıntılara sabredeceğiz. Bizim için bir imtihan olduğunu bileceğiz ve o şeyi kendi lehimize çevireceğiz. <clears throat> Aile kurulurken eşlerde bulunması gereken özelliklere gelelim. Evlilik geçici bir süre ile değil, ölüme hatta ebede kadar yapılan bir sözleşmedir. Ölünceye kadar ya da öldükten sonra da inşallah beraber cennette oluruz diye ebede kadar yapılan bir sözleşmedir. Eşler birbirlerinin bu kurumun devamını sağlayacak özellikler aranmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın dört hasleti için nikahlanır. Bu şeyler erkek için de geçerlidir. Yani kızımızı gelin ederken damatta arayacağımız özellikler de olmalı bunlar. Nedir bu dört şey? Birincisi malı için nikahlanır. İkincisi nesebi, asaleti, soyu için nikahlanır. Üçüncüsü güzelliği için nikahlanır. Dördüncüsü dini için nikahlanır. Siz dindar yani saliha olanını seçiniz. Çünkü dedik ya, malı gelip geçici bir şeydir. Dünyalıktır. Yine soy da gelip geçici bir şeydir. Güzellik de görecelidir. Bazısı için güzel olan birisi başkası için çirkin olabiliyor. Onun için biz ne yapacağız? Dünyada mesut yaşamak istiyor isek, dünyada da cenneti yaşamak istiyor isek saliha eşler aramalıyız. Çocuklarımız için, evladımız için değerli kardeşlerim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya bir metadır. Dünya metanın en hayırlısı saliha kadındır diyor. Peki değerli kardeşlerim, dinimizde evlenmenin hükmü nedir? Bilen var mı? Evlenmenin hükmü nedir? Farz mı, vacip mi, sünnet mi, mekruh mu, haram mı? Duruma göre değişiyor bu.
Farz mı olur hocam?
Değişiyor duruma göre. Farzı da var, vacibi de var, haramı da var. Nedir bunlar? Nedir bunlar? Bir, evlendiği takdirde zinaya düşe, evlenmediği takdirde zinaya düşeceği kesin olan kimse evlenmesi farzdır. Çünkü günaha düşecek. Harama düşecek. Eğer bir genç evlenmiyorsa, zinaya düşme tehlikesi kesin ise o zaman o kişiye evlenmek farzdır. İkincisi, evlenmezse zinaya düşme ihtimali var. Yani tam kesin değil de ihtimal var. Bu kişiye de evlenmek vaciptir.
Üçüncüsü, evlenince eşine zulüm ve işkence yapacağı kesin olan kimsenin evlenmesi haramdır. Biliyorsunuz ki falanca genç, evladım da olsa, kardeşim de olsa eşine işkence edecek, eziyet edecek, o kişinin evlenmesi de haramdır diyor alimlerimiz. Beşincisi, cinsel bakımdan itidal halde bulunanların evlenmesi ise sünnettir. Nedir itidal? Yani evlenmediği zaman harama düşmeyecek, zinaya düşmeyecek, evlendiği zaman da işkence etmeyecek birisinin de evlenmesi sünnettir diye bize bildiriyor alimlerimiz.
Hocam hiç evlenmeyenlere?
Evlendirek hangi kategoriye giriyor ama?
Hocam dört dörtlük Müslüman kategoriye giriyor.
<laughs> O zaman <laughs> sünnettir o. Peygamber Efendimiz ne diyor? Nikah, evlenmek benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir. <clears throat> İslam ailesinin kurulması için ilk şart nedir? Mümin bir erkek ile mümine bir kadın. Mümin bir erkek, mümine bir kadın. Farklı din mensuplarıyla evlenilebilir mi? Müşriklerle evlenebilir miyiz mi? Hayır. Yalnız ehli kitaptan bir kadın ile Müslüman bir erkek evlenebilir. Ama müşriklerle, diğer din gruplarıyla birisiyle Müslüman bir kişi evlenemez, evlendirilemez. Başka kim var? Teyze var, yeğenler var, süt kardeşler var, hala, amca, iki kız kardeşi bir anda nikahlamak. Bunlar evlenilmeyecek olan şeyler. Hanımın yeğeniyle bir arada, bir arada nikahlamak, çocukların eşleriyle, gelinleriyle nikahlanmak. Bu saydıklarımızı sayıyoruz ama bazı dinlerde bunlar var ha. Bazı dinlerde bunlar mübah.
Hocam modaya göre kirvelerle evlenmemek.
Evlenebiliyorlar. <laughs> Burada yok. <laughs> Dini olarak yok. Kayınvalide ile, üvey anne ile, üvey baba ile evlenmek, evli kadınlarla ile evlenmek haramdır dinimizde değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Nur suresinde evlenecek kimseleri bizlere şöyle bildiriyor. Temiz hanımlar tertemiz erkeklere layıktır. Temiz erkekler de tertemiz hanımlara layıktır diyor Allah Azze ve Celle. Yine aynı surenin üçüncü ayetinde zina eden erkek, zina eden veya müşrik olan bir kadından başkasıyla evlenemez diyor Allah Azze ve Celle. Değerli kardeşlerim, bizde toplumumuzda yanlış bir yan, algı var. Erkek yaptığı zaman namussuzluk olmuyor, iffetsizlik olmuyor, hayasızlık olmuyor, ahlaksızlık olmuyor. Ama bir kadın yaptığı zaman namussuz ilan ediyoruz, iffetsiz ilan ediyoruz. Bu yanlış bir algıdır. İffetsizliği, hayasızlığı, namussuzluğu erkek de yapsa namussuzluktur, iffetsizliktir, zinadır. Kadın da yapsa aynıdır. Bir farkı yok. Adam diyor benim oğlumdur, oğlan çocuğudur, istediğini yapar. Dine göre yapamaz.
İslam'a göre yapamaz. İstediğini yapamaz. <clears throat> Değerli müminler, kişinin bulunduğu halle ilgili İslami bilgileri öğrenmesi farzdır. Kişi ticaret yapıyor ise ticaret ile ilgili İslami hükümleri bilmesi farzdır. Kişi çiftçilik yapıyor ise çiftçilik ile ilgili hükümleri bilmesi farzdır. Kişi evlenecek, aile kuracak ise aile ile ilgili ile bilgileri öğrenmesi farzdır kendisine. Bu bilgileri öğreneceğiz. Bilmiyorsak soracağız, okuyacağız inşallah. Evlenecek kişilerin nikahla, karı koca ve çocuklarla ilgili görevlerini bilmesi farzdır yani kısacası. Eşimize karşı görevimiz nelerdir? Çocuklara karşı görevlerimiz nelerdir diye bunları hem eşimize, eşimize okuyacağız hem kendimiz okuyacağız. Çünkü herkesin birbirine karşı sorumlulukları var, görevleri var. <clears throat> Erkek ile kadın birbirlerinin eksikliklerini tamamlayan bir elmanın iki yarısı gibidir. Yani erkek ile kadın eşit değildir demek. Erkek ile kadın eşittir dersek şu bir elmadır diyelim, şu da bir elmadır. İki elma. Ama ikisi bir elmanın iki yarısı dediğimiz zaman ikisi birleşirse bir bütün oluşur. Yine Allah Azze ve Celle ne diyor? Eşleriniz sizin için bir elbisedir. Siz de eşleriniz için birer elbisesiniz. Yani şu anda erkek ve kadın eşittir diyenler neyi savunuyor anlamıyorum ben. Allah böyle takdir etmiş, Allah böyle yaratmış. Bize de uymak düşer. Allah Azze ve Celle onlar sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbiseniz diyor Bakara suresinde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ne diyor? Bilesiniz kadınlarınızın üzerinde haklarınız var, kadınlarınızın da sizler üzerinde hakları var. Bizim birbirimize karşı sorumluluklarımız var, görevlerimiz var, ödevlerimiz var. Bu görevleri, bu ödevleri yerine getirmemiz gerekir. Onların üzerimizdeki hakları nelerdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Onların üzerinizdeki hakkınız yatağınızı çiğnetmemeleri. En önemli hak. Eşinizin yatağınızı çiğnetmemesi. İstemediklerinizi evlerinize almamasıdır. Bilesiniz onların sizin üzerinizdeki hakları da onlara yiyecek, giyecek ihtiyaçlarını temin etmek ve onlara iyi davranmanızdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi değerli kardeşler, alimlerimiz birkaç madde halinde sıralamış. Kocanın görevleri nelerdir?
Eşinin görevleri nelerdir? Kısaca inşallah üzerinden geçelim şöyle bir. Kocanın görevi birincisi, koca eşine mehrini ödemelidir cömertçe. Nedir nikahta? Ödediğimiz meblağdır. Maddi bir maldır, eşyadır. Mehir. Bunu gönül rahatlığıyla, cömert ile, cömertçe eşlerimize vereceğiz. Onda bizim bir hakkımız yoktur. Nitekim Allah Azze ve Celle Nisa suresinde bu konuyla ilgili kadınlara mehrini gönül rızasıyla verin. Eğer gönül hoşluğu, hoşluğu ile o mehrin bir kısmını size verirler ise ondan da afiyetle yiyin diyor. Kadınlar ister verirlerse size o zaman bize helal ediyor. Eğer zorla almış isek o bize borçtur, haram katmış oluruz malımıza. İkinci görevi nedir kocanın? Nafakasını temin etmektir. Yine Bakara suresinde annelerin beslenmesi ve giyimi uygun bir şekilde çocuğun babasına aittir diyor Allah Azze ve Celle. Onların giyimi, kuşamı, barınması bizim üzerimize bir borçtur. Yine kadınları ne yapacağız? Himaye edeceğiz. Himaye edeceğiz kadınları. Kocanın kadının yöneticisi ve gözeticisi olduğu için onun maddi ve manevi yönden himaye edecek, maddi ve manevi yönden koruma altına alacaktır. Dördüncüsü, koca eşini Allah'ın bir nimeti olarak görmeli. Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bir emaneti, bir nimeti olarak görmeli. Nitekim birçoğumuzun bildiği ayet Tahrim suresinde, ey iman edenler, yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten kendinizi ve ailenizi koruyunuz diyor Allah Azze ve Celle. A, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan. Bu bize bir sorumluluktur. Yani onların bu dünyasını mamur ettiğimiz gibi çalışıyoruz, çabalıyoruz akşama kadar kimin için? Ailemiz için. Çoluk çocuğumuz için. İyi okullarda okusun diyoruz. İyi eğitim görsün diyoruz. Peki aynı hassasiyeti Kur'an'ı öğrenmesi için gösterebiliyor muyuz mu? Dinini yaşaması için gösterebiliyor muyuz mu? İşte Allah Azze ve Celle hesaba çeker dedik ya yarın öbür gün mahşerde, bize bundan dolayı hesaba çeker. O gün Allah Azze ve Celle buyuruyor yine Abese suresinde, beni çok duygulandırır bu sure son ayetleri. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. O gün kişi kardeşinden kaçar. Mahşer günü. وَاُمِّهِ وَأَبِيهِ. O gün kişi annesinden babasından kaçar.
Ve sahibeti ve benih. O gün kişi eşinden ve çocuklarından kaçar. Bugün akşama kadar çalıştığımız çocuklarımızdan yarın mahşer yerinde kaçmamak için ne yapacağız? Onlara dinini, İslam'ı, Kur'an'ı en güzel bir şekilde öğretmeye gayret edeceğiz. Bu birim bizim birinci vazifemiz, birinci